Yedinci kez kaybediyorum sana Bu benim en korkak şiirim Sen beni hep güzel hatırlarsın Ancak ben artık iyi biri değilim Zaman herkesi değiştirirmiş Eski olurdan geleceğe pay yok Yaptığı tek bir güzel hareket Tüm yanlışları sildirir iyi mi? Gerçekten birini sevdim ama Onlar yüreğimi dağlayıp attı Eskiden gülümsediğimiz insanların Hiçbiri kalmadı artık Bakmaya kıyamadığım resimlerin Hepsini yüreğimin ateşine attım Beni hala tanımıyorsun Seni yakamadığımdan geçmişi yaktım Kötü günler geçiriyorken Can bildiğin senden sıkıl Mutsuzluk yakışmış üstümüze başka bir şey sırıtabilirmiş Tekrar tekrar deniyorsun istediklerimiz olmuyor bazen Güçlümüş gibi duran insanlar bir cümleyle yıkılabilirmiş Ben senden geçemem kuşlar vazgeçiyorken kanatlarından Kötü insanlardan korkmuyorum yokluğunu aratmadığından Ne yazık ki hiç olmamışım zaten gelecekteki planlarında Şehrimden daha griyim artık saklanamam karanlığından Birbirimizi yenemiyoruz biz bütün insanları yenebiliyorken Belki de tekrardan dertleşiriz Rüyalarıma gelebiliyorken Ölmek nasıl hissettiriyor dünyadan nefes alabiliyorken Sen beni hiç sevmedin Üç yanlış bir doğruyu sevebiliyorken Sana anlatacak çok bir şeyim kalmadı Artık dönsen ne olur Bizi yan yana getirmeyen bu sokaklara tekrar sövsem ne olur Bana nefretle bakan gözleri gülümsüyorken görsem ne olur Hiçbir zaman sevilmedim ben Senin kalbinde ölsem ne olur ben zaten karanlığım sana güneşli günler vaat etmiyorum Dünyayla barışsam ne olacak ben daha kendimi affetmiyorum Sana yürüdüğüm yolların içinde kayboldum ama kaybetmiyorum Eski güzel günlere dönemeyiz artık bundan bahsetmiyorum Kapına kadar geldim çok kez lakin tekrar sana gelemezdim Beni hep kaybetmeyi seçtin neden kazanmayı hiç denemezdin İnecek bir durağım kalmadı kaptan gideceğim hiçbir yerim yok Ben zaten çok yol yürüdüm sensiz kalmadı geçmediğim yol Yüreğinden sevdiğin insan sana evde Memleket olur biliyorsun Yıllar gidiyorken zor geliyor beklemek Olur sanırım susmaktan vazgeçtim Yutulmamış sözlerim olur Artık kalbimi hissetmiyorum Arıyorken gözlerim onu. Seni herkese anlattım ama kimseyi adımla Konuşturmadım uğruna sözlerimi Hitar ölüm bile bizi buluşturmadı Hala beni çok seviyormuş gibi bakıyorken resmini yaktım Ama hiçbir yangın resmini beni yaktığın gibi tutuşturmadı Bir avuç nefretim ve sevgim vardı ya onun da külleri kaldı Yeni bir dileğim yok sadece hızlı geçsin bu günlerim artık Ben kendimden vazgeçtim nedense bir türlü gülmedi bahtım Yedinci kez yazmayacaktım huzurum çok uzun sürmedi tanrım Mayıslarda sonsuza dek yaşamak zaten tek sana yakışırdı Pişmanlığım her sene koşup da bir türlü kalbine varamayışımdır Sen Senden yana zarar ettim umarım ben sana kar kalmamışımdır Hikayeler yarıda biter çünkü kadın haklı adam aşıktır